Arkadaşını çok özledim, geç.
Olmaz ha. Benim damarımı attırmayın ha. Yeter be. Ölmedi adam bile ha.
Feride. İnanamıyorum. İyi misin?
İyi miyim sence?
Değilsin ya. <laughs> Ne yaptılar? Da kolum koparacak zaten.
Senin bize bir garezin var ha.
Evet, bir Ömer dolmuş bize ya bu.
Seni kim tuttu? Alırım ayağımın altına.
Şimdi. Bir dakika.
Beni sinirlendirmeyin beni. Hazır mısın Sloş?
Hazırım.
Yüzde on seviyesinde veriyorum şimdi.
Korkuyorum. Ah!
Bağırma bağırma.
Yüzde yirmi seviyesine aldık.
Yeter tamam yeter.
Yüzde otuza çıkartıyorum şu anda.
Aa.
Üç, iki, bir.
Bu yüzde otuz değil.
Dur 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 tamam durun. Gitti kızın kolu. Aç al.
Sıla!
Mahvettin kızın kolunu ya. Ya azıcık insaflı olsan ya. Al al.
Bu yüzde otuz muydu?
Değil de değil de. Al.
Elin kayıp yüzde elli olmuş olabilir.
Bu adalet değil.
Yine iyi savaştın değil mi?
Evet, çok iyi savaş.